Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Medine'ye hicretten bahsedeceğiz. Nasıl oldu, ne zaman oldu, ne şekilde oldu bundan bahsedeceğiz. Öncelikle Medine'ye hicret altı yüz yirmi iki yılında olmuştur. İkinci Akabe biatından kısa bir süre sonra oluyor. Ee, bazıları açık, mesela Hazreti Ömer gibi apaçık bir şekilde söylüyor, ben hicret edeceğim diye. Bazıları gizli bir şekilde hicret ediyor, Peygamber Efendimiz gizli bir şekilde hicret etmiştir ve bazıları da gruplar halinde hicret ediyorlar. Yalnız başına hicret edenler de oluyor. Mekkeli Müslümanların neredeyse hepsi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öncesinde hicret etmişlerdir. İlk hicret eden kişi Ebu Seleme'dir. Burası önemli. Buranın bilinmesi gerekiyor. İlk hicret eden kişi, Medine'ye ilk hicret eden kişi Ebu Seleme. Hazreti Ömer az önce bahsettiğimiz gibi açık hicret edenlerden ve Kabe'ye gidiyor. Ben Medine'ye hicret ediyorum. Hadi gücü yeten varsa gelsin de engel olsun diyor. Bedir Savaşı'nda Süheyl bin Amr'ın oğlu Abdullah da hicret ediyor. Abdullah bin Amr, yok Abdullah bin Süheyl oluyor tabii kendisi. E, maddi sıkıntı yaşanıyor bu süreçte. Suikast girişimi, Peygamber Efendimiz'e suikast girişimini anlatacağız şimdi. Ee, öncelikle Peygamber Efendimiz'in de hicret edeceğini düşünerek bu hicret olayını duyduklarında çok sinirleniyor bu Kureyşliler. Daha sonrasında bir fikir yürütmeye başlıyorlar. Hepsi toplanıyor. Ebu Cehil diyor ki her kabileden bir genç seçilsin. Hem kabileden intikam alma gibi bir şey olmaz. Hem de kafamız rahat olur. Her kabileden bir genç seçilirse intikam olayı da olmaz, kan davası da yaşanmaz, tertemiz bir iş olur şeklinde düşünüyorlar tabii kendi akıllarınca. Daha sonrasında bu gençler toplanıyor ve Peygamber, o, e, Hazreti e, Peygamber'in evine, evinin çevresini kuşatıyorlar. O sırada Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'yi çağırıyor. E, diyor ki sen benim yerime burada yat, ben buradan geçip gideceğim. E, Medine'ye hicret edecek Peygamber Efendimiz, o yüzden Hazreti Ali'yi yerine yatırıp gidiyor. Neden Hazreti Ali'yi yerine yatırıyor? Çünkü e, Peygamber Efendimiz'e söylemiştik ya önceki videolarda. Peygamber Efendimiz'e çok güvenildiği için ona uzağa giden, giden kişiler Peygamber Efendimiz'e eşyalarını emanet ediyorlar. Bu yüzden de e, o emanet edilen eşyaları yerine vermek üzere Hazreti Ali'yi görevlendiriyor ve kendisi gittiğinde o yatak, yatağa Hazreti Ali'yi yatırıyor.
Daha sonrasında e, bu dışarıdan gördüklerinde yatakta birinin uyuduğunu görüyorlar bu e, müşrikler. Daha sonrasında onlar orada Peygamber Efendimizin yattığını sanıyorlar ve pusuda bekliyorlar. Peygamber Efendimiz etraf kuşatıldığı sırada dışarı çıkmak durumunda kalıyor. Böyle olunca da Yasin suresinin bir ve onuncu ayetleri arasında, hani bazıları dokuz onuncu ayetler, sekiz dokuz onuncu ayetler olduğunu söylüyor. Burada mealini okuyacağız zaten. Peygamber Efendimiz onların arasından bariz bir şekilde yürüyerek geçiyor. Toprak alıp onların yüzlerine doğru atarak, bir yandan da Yasin suresini okuyarak onların görmemesini sağlıyor Rabbimiz. Bu şekilde Peygamber Efendimiz Yasin suresini okuyor. Buradan nereye okumuş oraya bir bakalım. Yasin, hikmet dolu Kur'an'a andolsun ki sen kesinlikle dosdoğru bir yolda yürümek üzere gönderilmiş peygamberlerden birisin. Bu kitap aziz ve rahmeti bol olan Allah tarafından ataları uyarılmamış, bu yüzden kendileri de gaflet içinde bulunan bir toplumu uyarasın diye indirilmiştir. Andolsun ki onlar çoğu hakkında o söz azap gerçekleşecektir çünkü onlar iman etmeyecekler. Biz onların çene, boyunlarına, çenelerine kadar dayanan halkalar geçirdik. Bu yüzden kafaları yukarı kalkık durmaktadır. Onların önlerinden bir set, arkalarından da bir set çektik. Böylece gözlerini perdeledik. Onlar artık göremezler. Kendilerini uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. Asla iman etmezler. Burada Peygamber Efendimiz bu ayetleri okuyarak şu sekizinci ayetten itibaren onların e, onlara set çektik, gözlerini perdeledik, artık göremezler diyor ya. Burayı Peygamber Efendimiz okuyor ve aralarından geçip gidiyor. Onlar da hala Peygamberimizin içeride olduğunu sanıyorlar. Sabah olduğunda Hazreti Ali'nin e, yanına giriyorlar Peygamberimiz sandıkları için. Üstündeki örtüyü açtıklarında Hazreti Ali olduğunu görüyorlar ve sonra şaşıp kalıyorlar. Suikastleri de başarısız olmuş oluyor. Peygamber Efendimiz oradan çıktıktan sonra e, Hazreti Ebubekir'in evine gidiyor. Daha öncesinde zaten Hazreti Ebubekir'e söylemişti, ben seninle hicret edeceğim diye, sen gitme demişti. E, birlikte hicret edeceğiz diye bir sinyal vermişti. Daha sonra Allahü Teala'nın da şeyiyle, e, emriyle Peygamber Efendimiz hicret etmeye başlıyor. Hazreti Ebubekir'in evine gidiyor önce. Daha sonra e, Hazreti Ebubekir'le gizli bir şekilde gidebilmek için, böyle bir de hedef şaşırtmak için Sevr mağarasına gidiyorlar. Burada görüyorsunuz Sevr mağarası var. Ee, buraya gidiyorlar ve buraya girdikten sonra e, şu şekilde ileride göstereceğiz.
Sevr mağarası aslında Peygamber Efendimizin gideceği yön kuzey olmasına rağmen güney tarafına gidiyor ki e, müşrikleri şaşırtsın. Daha sonrasında Hazreti Ebubekir ile Sevr mağarasına gidiyorlar. E, burada Abdullah bin Uraykıt'ı kılavuz olarak seçiyorlar ve ona Peygamberimizin devesini, develerini, Hazreti Ebubekir'in Peygamber Efendimizin develerini Abdullah bin Uraykıt'a veriyorlar. Peygamberimizin devesine de Kasva adı verilir. E, Abdullah bin Uraykıt'a bu develeri teslim ediyorlar ve onlar Hazreti Ebubekir ile saklanıyorlar bu mağarada. Bu mağarada saklandıkları sırada Hazreti Ebubekir'in oğlu e, Abdullah dışarıda insanlardan, bu müşriklerden haber alıp Hazreti Esma'ya getiriyor. Hazreti Esma da Hazreti Ebubekir'in kızı. Ona getiriyor. Hazreti Esma da Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebubekir'e yemek taşıdığı sırada e, yanında o haberleri de veriyor. Buradan sonra e, onlar orada saklandıkları sırada şey geliyor. E, ismi ha, Kurz bin Al- Alkame. Bu adam e, öncelikle Peygamber Efendimizin başına ödül koyuyorlar. Diyorlar ki bunu yakalayan yakalayana işte şu kadar ödül diye bayağı yüksek bir rakam koyuyorlar. Daha sonra Kurz bin Al- Alkame de bunu duyunca Sevr'e geliyor. Daha sonrasında tabii ki Sevr'de Hazreti Ebubekir ve Hazreti Peygamber Efendimiz'i göremiyor. Geri dönüyor. Hani orada bir de örümcek kıssası vardır yani örümcek orayı ağlamış, or ağ yaptığı için yani orada görmemişler. O yüzden gitmişler. Bu şekilde bir hikaye geçiyor orada. Daha sonra Peygamber Efendimizle Hazreti Ebubekir orada üç gece kalıyorlar. Ee, sonra yola çıkıyorlar. Medine'ye doğru yola çıkmaya başlıyorlar. Onların peşinden yürüyüş yürürken ki o izleri kaybeden Amir bin Füheyre. Bu da önemli bir isim. Amir bin Füheyre Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebubekir hicret ederken arkalarından gidiyor. Yanlarında kim vardı? Şuradan bakalım. Abdullah bin Uraykıt vardı. O da kılavuz olarak onlarla birlikte gidiyordu. Bunlar giderken arkalarından Amir bin Füheyre de onların izlerini kaybediyor. Sürüleriyle birlikte, kendi onun koyun sürüsü var. Onlarla birlikte sür şeyi izleri kaybediyor. Ee, altı yüz yirmi iki yılının Rebiülevvel ayının pazartesi günü yola çıkıyorlar. Daha sonra e, Süraka bin Malik denilen bir adam var. Yine ödülü duyup onu öldürmeye çalışanlardan birisi. Peygamber Efendimiz'i yakalamaya çalışıyor. Atının ayağı sürekli kuma batıyor, gidemiyor. Yine kuma batıyor, gidemiyor. En sonunda kendi ayağı da aynı şekilde batıyor. Ve daha sonrasında Peygamber Efendimiz'e e, yanına varıyor ve iman ettiğini söylüyor. O orada Müslüman oluyor. Peygamber Efendimiz'i bırakıyor. Bir diğeri de Büreyde bin Husayb denilen kişi. O da Eslem kabilesinin lideri. O da aynı şekilde Peygamber Efendimiz'i yakalamak için geliyor, ordusuyla karşısına dikiliyor. Ama daha sonra Peygamber Efendimiz'i dinleyince onun hak din olduğunu anlıyor, hak peygamber olduğunu anlıyor ve İslam'a giriyor. Ee, daha sonrasında da Burada daha sonrasında bu Küba'ya gelecekler. Oradan sonra da bu Büreyde bin Husayb Peygamber Efendimiz'e e, sancaktar olarak görev yapıyor. Yani Peygamber Efendimiz'e diyor ki sen oraya gireceksin, senin bir sancaktarın olması lazım. O yüzden ben bu kişi olurum diyor ve sarığını sancak haline getirip e, Medine'ye giriyorlar. Evet, daha sonra Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebubekir Küba'ya varıyorlar. Medine'ye giderken Küba'ya varıyorlar. Burada sağ tarafta Kuba Mescidi'ni görüyorsunuz. Tabii bu yenilenmiş hali. Burada Kuba Mescidi'ni inşa ediyor Peygamber Efendimiz ve İslam'ın ilk mescidi olarak tarihe geçiyor. Külsüm bin Hidme misafir oluyorlar. Hazreti Ali de orada emanetleri verdikten sonra Peygamber Efendimiz'e Küba'da ulaşıyor. Buradan giderlerken ilk cuma namazı, e, cuma namazı farz oluyor ve ilk cuma namazını Ranuna Vadisi denilen yerde ve Cuma Mescidi, şu anda adı Cuma Mescidi olan yerde ilk cuma namazını kılıyorlar. Geliyoruz Medine'ye giriş. Peygamber Efendimiz e, Neccar oğulları ve Ensar eşliğinde Medine'ye giriyor. Orada girdiğinde herkes ya Resulallah benim evime gel şeklinde ona e, teklifte bulunuyor. Herkes kendi evine gelmesini istiyor. Ama Peygamber Efendimiz diyor ki benim devem nerede duracağını bilir. Deveye yol açın, o nerede duracağını bilir diyor. Daha sonrasında deve ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor ve Sehl ve Süheyl denilen bir yetimin, yetimlerin yani arazisine oturuyor. Oraya da yerleşiyor. Daha sonra Peygamber Efendimiz oraya bir e, yer inşa edilecek diyor. Yani bir mescit inşa edilecek diyor ve sonrasında da Ebu Eyyub el-Ensari'nin evine konuk oluyor. Ebu Eyyub el-Ensari'nin yanında kalıyor uzun bir süre. Üç ay falan olması lazım. Bu kadar bir süre orada kalıyor mescit inşa edilene kadar. Tabii daha sonrasında kendi yerine geçmiş oluyor. Kendi evine geçmiş oluyor. Zeyd bin Harise ve Ebu Rafi'yi Peygamber Efendimiz ailesini alıp gelsin diye o, bu iki kişiyi göre, görevlendiriyor. Daha sonra Kureyş'te Abdullah bin Übey'e tehdit mektubu gönderiyor. Ee, orada hani orada yerleştiniz falan diye o Müslümanlara şey olması için yani köstek olması için tehdit mektubu gönderiyor. Şimdi burada hicret yolunu görüyoruz. Şimdi Mekke burada. Peygamber Efendimiz çıkıyor, ne yapıyor? Normalde Medine yani yukarıya doğru gitmesi gerekirken Peygamber Efendimiz aşağıya doğru, güneye doğru gidiyor. Ve orada Sevr Dağı'nda Hazreti Ebubekir ile bir süre kalıyorlar. Daha sonrasında gizli bir şekilde buradan çıkıyorlar, ilerliyorlar ve Küba'ya geliyorlar. Küba'da e, şeyi, ilk mescidi inşa ediyorlar ve orada ilerlerken orada Ranuna Vadisi'nde ilk cuma namazını kılıyorlar. Ardından da Medine'ye varmış oluyorlar. Medine burada görüyorsunuz. Yesrib Medine. Burası Kuba. Ondan çok kısa bir mesafe var aralarında. Ve burası da Mekke. Yol bu şekilde, hicret yolunu bu şekilde ilerliyorlar. Geliyoruz hicretin sonuçlarına. Hicretle İslam'ın farklı kitlelere ulaşmasının önündeki engeller ortadan kalktı. Yani Medine'ye gittikten sonra artık bir rahatladı Peygamber Efendimiz ve her şekilde farklı kitlelere ulaşmaya başladı. Hatta ileride de göreceğiz. Davet mektupları göndermeye başlıyor Peygamber Efendimiz ve bu şekilde de çoğu insanı, çoğu kitleye ulaşıyor ve onların Müslüman olmasına sebep oluyor. İslam tarihine muhacir ve ensar kavramları hicretle kazandırılıyor. Mal ve canla cihadın ne olduğu gösterildi. Muhacir ve ensar arasındaki kardeşlik bağı oluşturuldu. Medine dünya tarihine etki eden önemli bir merkez oldu. Evs ve Hazreç arasındaki kavga yerini kardeşliğe bıraktı. Hani demiştik ki yıllar boyunca bunlar kavga ediyorlar ve düşünün o kadar kavgacı bir ortamda Peygamber Efendimiz geliyor ve onları birbirine kardeş ilan ederek arada bir huzur, bir barış sağlıyor. Zaten onlar da aslında Peygamber Efendimizin gelmesini bu yüzden istiyorlardı. Bir artık hani savaştan, kavgadan bıktık, usandık, sonunda bir huzur olsun diye Peygamber Efendimiz de bu yüzden istiyorlardı aslında. Yahudilerle Medine'de yapılan anlaşma ile İslam devletinin temeli atılıyor. Yahudi kabilelerinin ihanetleri sonucunda Medine'deki varlıkları son buluyor. İleride göreceğiz Beni Kaynuka, Beni Nadir ve Beni Kureyza Yahudilerinin varlıkları, Medine'deki varlıkları son buluyor. Çünkü ihanet ediyorlar Peygamber Efendimiz'e. Mekkeli müşriklerin Müslümanlarla mücadelede işleri zorlaşıyor. Medine'ye göç eden Müslümanlar da Mekke'deki müşriklere ekonomik zarar verme imkanı buluyorlar. Evet, hicretin sonuçlarını da işledik. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.